Sadece boş kalmasını istemedim herhalde. Dedim herhalde budur falan diye böyle sallamasyon çözdüm. O dört soru <laughs> hepsi yanlışmış. Dinden eksi bir net yaptım. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Düşsel. Bugün sizlerle bir sohbet videosu tarzı bir şey çekeceğiz yine. Son sene on ikinci sınıfta okul değiştirdim. Ben Alev Lisesi'ne gidiyordum. Ama sonra bir şeyler oldu. Nakil başvurusu yaparak Kadıköy Anadolu Lisesi'ne geçmiş oldum. Orada da benim ikinci sınıftan beri çok yakın arkadaşım olan Gamze. Ee, Gamze'nin aynı sınıfına denk geldim. Yani öyle bir dilekçe yazdım ve şansıma kabul oldu. O yüzden e, hani en kötü ihtimalle hani hiçbir arkadaşım olmasa bile Gamze hani ihtiyacım olduğu zaman yanımda olacaktı. Onu da biliyordum. Yani okulda çözüyordum, çözüyordum. Bir de okulumda dershaneye gitmek çok kolaydı. Yani çok kısa sürede gidebiliyordum. Okuldan çıkıyordum, hemen dershaneye gidiyordum. Sorular soruyordum. Hocaları kilitliyordum saatlerce. Ve sonradan şunu fark ettim ki ben hocalarımı çok sevdiğim için bu kadar ders çalışmışım. Aslında ha, aile yani. Orion ailedir. Eğer izleyen öğretmenlerim varsa buradan hepinizi çok çok öpüyorum. Sonra nasıl çalıştım onun dışında? Çok test çözdüm ve dersi derste dinledim. Ben dersi derste dinleyerek öğrenen bir insanım. Bu çok önemli. Cidden çok önemli. Ama şey değil yani, hani ben okulda böyle test çözdüm de dershanede hani ben bunu biliyorum diye test çözmek değil. O dersi yine de dinleyin. Çünkü size bir eksisi yok yani. Ay işte bu sürede ben milleti elerdim falan diye düşünmeyin. Ve şey yapmayın, böyle sizi motive, motive eden şeylerden vazgeçmeyin. Mesela ben okçuluk yapıyorum biliyorsunuz. Ee, geçen sene ben okçuluk yaptım. Hani sadece Y G S'den böyle bir iki hafta önce falan ara verdim. Okçuluk yüzünden böyle stresle baş etmeyi öğrenmiş oldum bir yandan da. O benim gerçek sınavda Y G S'de çok işime yaradı. Öncelikle Y G S'de stres olmazsanız bu sizin çok avantajınıza. Hani sorular nasıl olursa olsun, ne kadar zor olursa olsun, kolay olursa olsun soğukkanlılıkla ve kendinize güvenerek onları süreli, hani aynı zamanda süreyle kendinizi kontrol ederek cevaplarsanız hiçbir sıkıntı çıkmıyor. Ee, soru sallamayın, kesinlikle soru sallamayın. Çünkü ya emin olmadığınızı işaretlemeyin yani. Çünkü boşlar size puan kaybettirmiyor ama yanlış olunca bayağı bir şey kaybetmiş oluyorsunuz. Ee, ondan sonra denemelerde biliyorum çok az bir zaman kaldı şu an ama denemede sırayı değiştirerek çözün bence birazcık. Yani mesela şeydi, çok bizim dershane caddede olduğu için çok fazla trafik oluyordu ve bizim denemeye başladığımız saatte genellikle böyle millet sürekli korna çalıyordu. Ben o yüzden Türkçeyi bir ara sonra çözdüm. Önce feni falan çözüyordum. Türkçenin yarısını çözdüm, yarısını bıraktım falan filan. Onlarla oynarsanız eğer e, o oynama özgüveni sizde olursa gerçek sınavda atıyorum Türkçe çok mu zor? Hani anlamıyorsun. Böyle iki kere okudum mesela bir paragrafı, anlamıyorsun. O zaman hani ya o soruyu direkt geç ya da Türkçe ile ilgili bir sıkıntı olduğunu düşünüyorsan Türkçeyi bırak yani. Atıyorum işte Türkçenin yarısını çözdün. Sonra işte fen çöz, sonra tekrar Türkçe'ye dön falan, kafan dağılsın arada. Bir de kesinlikle kesinlikle inatlaşmayın, soru atlayın.
Denemelerde falan yanlışınız çıktığı zaman onu mutlaka hocalarınıza sorun. Nasıl çözüldüğünü öğrenin. Hani atıyorum Özdevir falan, onlara girecekseniz bile. Kesinlikle sonucunu öğrenin. Sorun nasıl çözüldüğünü öğrenin ve asla sınav zor olduğu için e, girmekten korkmayın. Çünkü size bir şey kaybettirmeyecek. Yani kaçıncı olsanız da açıkçası hiç önemli değil. Çünkü zaten Y G S'de herkesin sıralaması değişecek. Yani hiç umurunuzda olmasın o. Siz kendinizi en iyi nasıl yetiştirebileceğinizi düşündüğünüz şekilde hareket edin bence. Ondan sonra olabildiğince farklı kaynaktan soru çözün. Atıyorum bireyin denemesine giriyorsan mesela aynı sadece bireyin soru kitapçıklarını çözme. Şöyle bir şey yaptım ben son zamanlarda. Başlarda bunun <laughs> da farkında olmadığım için öyle bir şey yapamamıştım. Sonra yeni kitaplar aldıkça mesela atıyorum biyoloji testi çözüyorum. İşte Palme biyoloji çözdüm ben mesela. Ben bayağı bir şey çözdüm <laughs> aslında. Mesela Y G S, L Y S ortak konuların son iki testlerini bırakıyordum ben. Ya da bazılarının işte iki ya da bir testini bırakıyordum konunun uzunluğuna göre. Ki L Y S'de çalışırken hani tüm Y G S testlerim bitmiş olmasın. Ee, oradan da onu çalışıyor olabileyim diye. Kendinizi hırpalamayın kesinlikle ve Y G S'de ne yaparsanız yapın. İşte çok kötü sıralamam var, çekemem falan, asla öyle düşünmeyin. Çok çekenler de var. Y G S'de çok iyi bir şey yapıp ona güvenip yatmayın kesinlikle. Çünkü düşebiliyorsunuz. Y G S son güne kadar böyle hani atıyorum çalışmadın çalışmadın son günlerde son haftada abanmanın hiçbir anlamı yok. Bence. Yani ben öyle düşünüyorum. Bir de şey, en önemlilerden biri daha şu. Mesela bugüne kadar netiniz artmadıysa bence üzülmeyin. Çünkü genelde hep şey diyorlar, Aralık, Ocak gibi netler sabitleşir. Hani oraya kadar arttırdın arttırdın <laughs> arttıramadın. O öyle kalır diyorlar, yalan. Yani tabii ki de istisnalar olacak. Ya benim açımdan doğru değildi şahsen. En azından öyle söyleyeyim. Ee, hangi denemeye girersem gireyim ben böyle seksen falan yapıyordum Ocak aylarında aynen. Ondan sonra böyle bir e, <laughs> Şubat sonları gibi benim şey oldu. Böyle doksanlar, yüz bazen falan. Hani o Y G S'den <laughs> önce böyle iki üç hafta önce falan ben de öyle olmaya başladı. O yüzden sonuna kadar kesinlikle bırakmıyoruz. Sonuna kadar koşuyorsunuz. Ee, bir de son hafta mesela şeydi bizim dershanemizde bir de olabildiğince deneme sınavı görün. Hani farklı dershanelerin deneme sınavına falan da programınız yetiyorsa ve kendi dershanenizde az deneme oluyorsanız öyle bir şey yapın. Kesinlikle derim. Bunun çok arkasındayım. Bir hafta önce bizim dershanede şey oluyordu. Günde iki deneme oluyorduk. Bir ya da iki deneme oluyorduk. Sonra onların soru çözümlerini yapıyorduk. İşte birinci denemeyi oldum. İşte yemek yiyeyim, soru çözeyim. Onun soru çözümü olsun. İşte ikinci denemeyi olalım falan gibi oluyordu. Ondan <laughs> sonra da biz mesela kafamız dağılsın diye Monopoly oynamaya gidiyorduk. Olabiliyor yani, böyle şeyler yapabilirsiniz. Kesinlikle suçluluk duymayın.
Ya sonuçta sizin rahat olmanız lazım. Yani son dakikaya kadar kasıla kasıla giremezsiniz. O sınava gözünüzde büyütmeyin o kadar. Çünkü cidden dünyanın sonu değil. Yani en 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 kötü ihtimalle seneye tekrar hazırlanırsınız ama o kadar emek verdiğiniz için böyle bir şey yapmak istememenizi son derece anlıyorum. Sadece kendinizi yiyip bitirmeyin. Yani çok kendi üstünüze çok yüklenmeyin. Artık çok sıkılmışım. Yani Y G S'den sonra ki ben Y G S'yi çok severek çalıştım. Cidden çok severek çalıştım. Çok eğlenceliydi bence o dönem. Bir şey oluyor işte der-, dershaneden böyle gece on birde on ikide falan çıkıyorum ve hoca kilitliyorum. Yani cidden <laughs> izliyorlarsa şu an baya beni <laughs> sevgiyle anıyorlardır. Hani ben on ikiye kadar biyoloji hocamız Selin hocacığım, onu dershanede tuttuğumu bilirim. Çünkü oturuyoruz mesela üç dört saat soru falan sor-, soruyorum. Ya da aynı şekilde fizik hocası için, Göktuğ Hoca için kavga falan ediyorduk. Hayır ben soracağım falan diye. Böyle çok tatlı ve değişik bir şekildeydi yani. Onun dışında tarih dersi görmedim ama denemelerde çöze çöze böyle bir şekilde tarih de çözdüm. Kesinlikle çözmemezlik yapmayın. L Y S'ye de aynı şekilde çok özveriyle çalışmanız lazım. L Y S daha zor. Kesinlikle L Y S'ye daha çok çalışın. Hani tüm süreyi Y G S'ye çalışarak kullanmayın. Y G S'ye kadar sadece Y G S çalışmayın. Cidden yani bu sınav hakkındaki en önemli şeylerden biri o. Çünkü L Y S daha zor, ezbere dayalı ve daha sizin alanlarınıza yönelik bir sınav. O yüzden daha önemli. Benim mesela L Y S'm çok kötüydü. Hani L Y S fizik of, iğrenç. Asla yapamıyordum. Ee, ondan sonra biyoloji, biyoloji güzeldi. Biyolojinin konuları çünkü çok ilgimi çekiyordu. Çünkü sistemler vardı biyolojide. Nasıl güzel olmasın. O yüzden biyoloji de güzel geçti benim için. İlk sosyal L Y S'sine de girdim. Bence siz de girin. Sistemi görmek adına girdim ona. Ama bence girmekte fayda var. Yani son dakika golü yememeniz açısından. Bir de e, yabancı dile girdim. Onunla İngilizceden girdim. Niye girdiğim hakkında fikrim yok. Annem gir dedi, belki o yüzden girdim büyük ihtimalle. Matematikte şöyle bir şey vardı. Konular zor geliyordu. Yani türev, integral asla anlamıyordum. Hani üç dört kere falan hocalara anlattırdım hatta. Cidden hiç anlamadım. Yani şu anda da yapamam büyük ihtimalle. Sınavda da integralleri yapamadım zaten. Ama şeydi mesela, e, geometri beni en az etkileyen dersti katsayı olarak. O yüzden geometriyi aşırı bir biçimde testini çözmedim. Denemelerde falan çözüyordum ama birazcık da görmeyle alakalı olduğu için hani atıyorum geometri L Y S çalışacağıma fen, fizik falan çalışırım kafasındaydım birazcık. O da yanlış. Ondan sonra ama geometride böyle denemeler çöze çöze çok fazla deneme çözdük biz çünkü. Deneme kitapları, deneme sınavları hepsini çözdüm yani piyasadaki. Abarttım. Çok fazla çözdük yani <laughs> kısacası.
Ee, o yüzden şey oldu. Gerçek sınavda mesela matematik zordu. Bir şekilde saçma bir nedenden ötürü problemler asla yetişmedi. Çok vakit alıcı sorular var belki de. Bir anda bitti. Ben <laughs> anlamadım. Ee, orada da çok güzel bir strateji yapmak gerekiyor. Öyle anlarda şey yaptım ben mesela türev integral, ha, baktım çok fazla vak- vaktim gidiyor. Çok gerisindeyim yapmam gerekenin. Soruların hepsini şöyle göz ucuyla tarayarak okudum. Hangisini çözerim, hangisini çözemem diye. Kolayca çözebileceklerimi aralardan seçip çözdüm. İntegrali bir tanesini falan denedim galiba. O da olmayınca bıraktım direkt. Ee, sonra geri dönüp kolay olan, baştaki kolay olan ama benim yapamadığım sorularla uğraştım. Ve şey oldu. Matematikten otuz dokuz soru işaretlemiştim ben. Sadece bir yanlışım çıktı. Diğerlerinde böyle aman çözülsün diye büyük ihtimalle panik olup sallasam yapamazdım. Ya da o kadar e, yine panik olup zorlarla uğraşsam kolayları görmeden sınavı bitirmiş olacaktım ve bu kadar net yapamayacaktım. Az yanlışım olduğu için o sıralamada benim çok işime yaradı bu. Geometriye gelince geometri benim için güzel geçti. Belki de çok aşırı bir şey yapmam gerekmediği için o kadar stres olmamıştım. yirmi üç mü öyle bir şey yapmıştım da tam hatırlamıyorum şimdi. Fizikte formül bilmezseniz yapamıyorsunuz ve formül bilmezseniz yapamıyorsunuz değil, ee, sözel. Fizik tamamen sözel. Yani size şunu yerine yaz, şunu çöz, öyle bir şey yok. Ya formül sordu ya saçma sapan şeylerin sözel halini sordu. Yanlış hatırlamıyorum on bir ya da on altı net mi öyle, on altı doğru mu öyle bir şeyim vardı fizikten. Çok kötüydü fiziğim. Ha keşke fizikle geometrinin katsayıları değişseymiş yani. O zaman bayağı başka yerlerde olabilirmişim şu an. Kimyadan ben özel ders aldım. Ee, organik kimya için mi? Yo. Direkt ama şey böyle L Y S'ye iki ay falan, bir buçuk ay kala falan özel ders aldım. Ee, ve hepsini bitirdik yani. Tüm kimyayı bitirdik. Çok, ben de çok çalıştım. Oradaki testleri de çok çözdüm cidden. Organik kimya falan. Hocam da çok tatlış bir adamdı. O asla görmüyordur büyük ihtimalle ama görürse çok ona da teşekkür ederim. Orada öyle bir sıkı çalışma yaptık. Deneme çö-, ben de sürekli deneme çözüyorum. Fiz-, kimyam asla yükselmiyor ama hani kafayı yiyecektim falan. Sonra dedim ki sakin olayım. Başka türlü olmayacak. Ve bir şekilde oldu. Kimyadan daha yüksek yapabilir miydim? Yapabilirdim. Kimyadan da yirmi iki net yaptım. Yüksek yapsam daha iyi olurdu. Tabii ki de benim biyolojim alanıma göre düşük geldi. Yani yirmi net yaptım biyolojiden. Biyolojimin yirmi beş net üstü olması gerekiyordu normalde. O yüzden biyolojiyi birazcık üzgünüm ama elimden geleni yaptım yani. Şu an üzülmem şey değiştirmeyecek.
Düşük başlarsanız ve netleriniz düşük olursa bile asla şey yapmayın. L Y S için de bu. Bir de L Y S denemelerinde, L Y S fen denemelerinde biyolojiden daha yüksek net yapacaksınız. Hani alan mühendislik istiyor olsanız bile biliyorum biyoloji sizin için çok önemli olmayacak katsayı olarak. Ama bir süre biyolojiniz hep en yüksek olacak. Çünkü diğerleri daha ezber ve daha zor konular olduğu için biyolojiye daha hakim olacaksınız. Biyoloji sizle daha bağdaştırabildiğiniz bir şey. Çünkü o konuda da endişeniz olmasın. Bir de şey vardı. Ben başta çalışırken bir tane defterime her gün kendime böyle bir limit koymuştum. Mesela başta her gün yüz soru çözeyim en az diyordum. Onları yazıyordum işte şu alandan şu, şu kadar soru çözdüm falan diye. Hem gözümün önünde bana bir liste olmuş oluyordu neye ne kadar ağırlık verdiğim, hem de oraya yazmadığım zaman kendimi suçlu hissediyordum. Bu beni bayağı bir süre motive etti. Sonra bir, bir ara bıraktım ama zaten o zamana kadar çalışma tempomu oturtmuştum. O yüzden hiçbir sıkıntı olmadı o zaman bırakmış olmam. Şimdiden hepinize sınavda başarılar. Hepiniz çok iyi yaparsınız. Bu konu hakkında bana sorunuz olursa buradan ya da işte Instagram hesabımdan D M atabilirsiniz ya da yorumlara sorularınızı, bir şeyleri paylaşmak isterseniz bırakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğene basmayı ve kanalıma abone olmak isterseniz abone olmayı unutmayın. Umarım video size bir şeyler katmıştır, faydalı olmuştur size. Tecrübelerimi dinlemekten sıkılmamışsınızdır. Hepinize teşekkür ederim. Hepinize başarılar. Hepinize girmek istediğiniz yerlere ulaşmakta kolay gelsin. Umarım başarırsınız. Ben eminim isterseniz başarırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.